Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tekrardan hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar bu Minecraft'ın en ama en ama en ama en ama en ama en ama en imkansız hapishanesi. Buradan nasıl kaçacağız arkadaşlar? O zaman hadi videoda görelim. Ama arkadaşlar tabii ki söylemeden geçemeyeceğim. Eğer sen de benim kanalıma destek vermek istiyorsan kesinlikle kanala abone olup like atmayı unutma. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakın kaldığımız yerden. Şimdi hala o e, arkadaşlar adını unuttum bir saniye. E, arkadaşlar neyse işte o saçma değişik şeylerden arıyorduk. Ama gördüğünüz gibi hiç yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın o bekçi bana birazcık tuhaf geldi. Hmm. Bakın arkadaşlar o bana gerçekten birazcık tuhaf geldi. <gasps> Oha! Yanlışlıkla buldum. Evet. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar onu sonradan buluruz. Şimdi şuraya bir çıkalım. Bizi bir görmesinler. Bakın bunlardan partikül çıkıyor arkadaşlar. Sen de bir şey yapabiliyor muyuz? <gasps> Aa, bize anahtarı zaten o veriyormuş. Aynen. Şimdi arkadaşlar sonuncusunu bulmalıyız. Ee, sonuncusu. Arkadaşlar <gasps> orası bekçinin odası mı? Arkadaşlar sonuncusu nerede? Görebilen var mı? Aa, nerede arkadaşlar? Ya hadi bir tane kaldı ya. Uf, arkadaşlar sonuncusunu bulamıyorum. Bir saniye sen bir git. Arkadaşlar hayır. Hayır hayır. Yakalamayın yakalamayın. Tamam. İşte burada ve bize bir şey verdi. Hayır. Sus. Kes sesini kes sesini kes. Sewer Tower mı? Hmm. Rope of Sheets diyor arkadaşlar. Buradan ilk önce bir çıkmalıyız. Sanırım lazerden geçmek için geçerli bir şey. Şimdi kanka sen beni bir görme. Yo burayı da açmıyor. Buradan mı geri döneceğiz acaba?
Bir, bir saniye önümü göremiyorum. Heh. Ya arkadaşlar bu nasıl oluyor? Bu yasalara aykırı bir şey bence ama neyse. Bu arada arkadaşlar biz bir şeyin üstündeyiz ama bu şeylerden falan çıkarken. Hemen çık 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 çık. Aha. Aha bakın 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 böyle bir şey yapacağız demiştim. <gasps> İp, ipmiş bu arkadaşlar. Şimdi hemen iple gizlice aşağı iniyoruz. Bakın arkadaşlar, bizim o yukarıdayken kırdığımız yerler. Hmm. Acaba şimdi ne yapacağız? Bakın orayı kırmışlar. Hmm. Oha, orada bir şey mi yapacağız? Geri dön mü? Ha, arkadaşlar oraya gidemeyecekmişiz. Of, ödüm koptu arkadaşlar. Yok arkadaşlar, ben oradan korktum. Ben buradan gideceğim. Şimdi arkadaşlar bu arada neden böyle yavaş ilerliyorum anlamadım ama neyse. Şimdi gidiyoruz yine arkadaşlar. Ya arkadaşlar bura yasalara aykırı. Hadi müzik de başladı. O yukarıda bir şey mi yapacağız? Hmm. Gidin arkadaşlar, koşun koşun. Bakın kanalizasyonların üstündeyiz şu anda. Ya çık çık. Aha. Ya arkadaşlar ama tipime gıcık oldum. Hmm. Bakın iş yerinin üstündeyiz. Lan nereye gidiyoruz? Bu kadar uzun süremez. Aa arkadaşlar bizim o ilk başta kıramadığımız yerlerden gidiyoruz. Evet bakın o borulardayız şu anda. Şimdi anladım. Koridorlardayız. Kütüphane mi? Kütüphaneye gidiyoruz. Ya kütüphane ne alaka? Ha arkadaşlar bu arada bu bizim telsizimizmiş. Bakın walkie talkie diyor. Aynen arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şimdi bizi bulmalardan hemen gitmeliyiz. Hmm. Aynen. Bakın buraya mumlar koymuşlar. Oo. <laughs> Çok eğlenceli bu arada arkadaşlar. Hmm. Bakın oradan oraya çıkacağız. Parkur yapmışlar. Checkpoint var. Oraya gideceğiz. Ay. <laughs> Arkadaşlar. Aa.
Neyse neyse. Bir saniye, ben o checkpoint'i aldıydım. Şimdi hemen oraya atlıyorum. Aynen. Şimdi hemen oraya. Arkadaşlar bu arada çok eğlenceli. <gasps> Oo. Bir saniye atlayamadım. Tamam tamam, gidebiliriz gidebiliriz. Bam. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Kırarak. Ana blok bana gelmedi. Aynen ya arkadaşlar, şimdi yanlışlıkla checkpoint aldım. Büyük ihtimalle yanlış bir yoldan geldim. Ama neyse. Biz geldik mi geldik. Aynen. <gasps> Oha. O aşağıda bir şeyler var. Bir saniye, nereden gidiyorduk? Ha doğru, zincirler. Bakın arkadaşlar, o aşağıda kitaba benzer şeyler var. Tabii arkadaşlar kitap olacak. Kütüphanede değil miyiz? Evet, neymiş? <gasps> Oh, bu bir harita. Haritayı takip etmeliyiz. Aa, bir saniye. Hemen açıl. Arkadaşlar çok eğlenceli ilerliyoruz. Şimdi evet, harita diyor. Mantar. He, mantar. Hmm. Evet. Şimdi hemen inelim arkadaşlar. Buraya inmeyecek miyiz yoksa? Yo tamam, buradan hala. Hmm. Bu çok korkutucu görünüyor arkadaşlar. Ah, kanalizasyon suları. Bleh. Şimdi buralar falan kapalı arkadaşlar. Hemen şu kanalizasyonlardan gidelim. Ah. Evet arkadaşlar, bitmeyen kanalizasyonlar maalesef. Şimdi bakın orada bir şeyler var. Bakın oradan çıkma yeri yapmışlar arkadaşlar. Ya o kadar belli ki. <gasps> Ah! Aa, e, e, aynı yere döndük arkadaşlar. Şimdi sanırım artık oradan gidebiliriz. Evet arkadaşlar, yani sırf buradan gidebilmek için. Bir saniye, şimdi haritayı kullanma zamanı. Hmm. Ee, arkadaşlar biz... Hayır, çıkmaz sokak. Labirentlerden nefret ediyorum. Hemen arkadaşlar. Ha, labirentleri hiç sevmiyorum. Hmm. Ah. Arkadaşlar labirentleri hiç sevmiyorum. Buradan mı? Hmm. Aha, yakaladım. Buradan. Hadi lütfen buradan olsun.
Bir su var. Hı, arkadaşlar hemen yukarı çıkıyorum. Ama tabii ki arkadaşlar yine maalesef çıkmaz sokak. Of of. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Checkpoint diyor. Aa sus. Aha. Arkadaşlar. Timsah mı? <gasps> Ne? Arkadaşlar timsahları ne yapacağız? Hayır. Timsahlar mı? Sus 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 sus. Kes sesini. Hmm. Evet arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz. Arkadaşlar biz bu timsahlarla ne yapacağız? Buraya pasta koymamızı istiyor. Tık. Pastayı nereden bulacağız ya? Of. Arkadaşlar biz pastayı nereden bulacağız ama? Ya bunlar pasta istiyor. Acaba buradan mı? Pastası olan... Aa, böyle bir yer yoktu arkadaşlar. Evet, pastayı buradan bulacağız. Ne? Kafeteryanın içine girmişiz yanlışlıkla. Hayır, hayır, hayır. Bakın onun arkasında çikolata var. Aldım. Ah! Sobanın sönmesini beklemem gerek. Ah, tamam. Hemen gerekenler. Ha, tamam. Çilek orada. Of hayır, çileği nasıl alacağım? Şimdi yukarıdakini almalıyım. Hmm. Aynen. Şimdi başka ne kaldı? Bakın orada bir oda var. Hmm. <gasps> Lazerler mi? Burayı nasıl geçeceğim arkadaşlar? Hı. Of hayır. Lazerler ne? Hayır, hayır, hayır. Aynen. Arkadaşlar lazerler de ne? Ha. Tam kayma, kayma, kayma. Tamam, okey. O kapı açma sesleri ne? Evet, süt. Şimdi şurayı kırarak geçmeliyim.
Ah. Arkadaşlar bizden şüphelenmemeliler. Şimdi başka nerede? Orada bir süt var. Buraya nasıl gideceğim? Of hayır. Hayır. Arkadaşlar yukarı çıkmanın bir yolu olmalı. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yukarı çıkmanın bir yolu olmalı. Ya ama nasıl? Of. Arkadaşlar nasıl çıkacağız? Arkadaşlar bir saniye, ben hemen nasıl çıkacağınızı bulup hemen geliyorum. Ha, arkadaşlar ben boruların içinden saçma sapan yerlere geldim. Hmm. Şimdi bakalım. Evet, süt burada. Evet, kekimiz hazır. Arkadaşlar evet, kekimizi yapmayı başardık. Şimdi geri dönme zamanı. Ama nereden geri dönüyorduk? İşte orada, işte orada. Hayır, hayır, nasıl, nasıl, nasıl geri dönüyorduk? Heh. Arkadaşlar bu çok eğlenceli ama ya. Şimdi kekimiz hazır. Şimdi timsahlara keki vermeliyiz. Ki bizi yemesinler. Afiyet olsun. Evet, oraya gidiyorlar, tamam. Okey, koşun. Uh. Oh be arkadaşlar, kurtulduk artık timsahlardan. Şimdi arkadaşlar hemen timsahlardan kurtul. Oha. <gasps> Ne? Bekçinin odasına girer mi? Bekçinin odası da ne? Arkadaşlar hayır, ne yapacağız? Bekçinin odası mı? Ha. Arkadaşlar. Bekçi. Eyvah. Bekçiyle nasıl savaşacağız arkadaşlar? Checkpoint. O ses de neydi? Ah. Tamamdır walkie talkie. Ah. Arkadaşlar bekçi burada. Ah. Bekçi. Hayır. Arkadaşlar hayır. İkide bir yıldırım çakma sesleri geliyor. Bekçinin odasına geliyoruz. Hayır. Of. Olamaz. Hayır. Lan nerede bu bekçinin odası?
Arkadaşlar şuraya bakın. Bekçinin odasına gidiyoruz. Hayır arkadaşlar. Bekçinin odasına gidiyor. Ama arkadaşlar artık korkmak yok.
Bunda var.
Aa, evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ya nerede bu bekçinin odası? Yeni bloklar var arkadaşlar. Checkpoint dedi. Eyvah. Büyük ihtimalle yaklaştık arkadaşlar. <gasps> Bekçi uyumuş. Bekçi orada. Arkadaşlar güzel. Hayır. Bekçi uyumuş arkadaşlar. Yakalandın mı? Arkadaşlar hayır. Kapıyı nasıl açacağız? Uyuyor. Gizlice aç, gizlice, gizlice. Tamam, buraya kadar geldik. Orada bir yazı var. Arkadaşlar hayır. Hayır. Bekçi bizi yakaladı. Olamaz. Arkadaşlar bu bekçi savaşı ne kadar uzun sürecek? Uyumasını bekle, uyumasını bekle. Tam uyuyor. Ah. Arkadaşlar hayır. Şimdi hemen hiç görünmeden. Arkadaşlar bekçi bizi görmemeli. Tam açtım ama hala görüyor arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bu bekçi savaşı ne zaman bitecek? Tam koşma koşma. Uyu hadi uyu. Uyuyor. Arkadaşlar çok az kapı kaldı. Hayır hayır, çok yaklaşma bekçiye. Ama kapıyı açmıştım. Arkadaşlar iyi de bekçi bizi tam kapıyı açarken görüyor. Bakın açtım kapıyı. Ya. Arkadaşlar bir saniye, ben hemen bu olayı çözüp geliyorum. Arkadaşlar tamam, kapıyı sonunda açmayı başardım. Şimdi sessizce. Bakın arkadaşlar bekçi her yeri görüyor. Of, o zavallı arkadaşlarımı kurtarmam gerek. Courtyard diyor.
Evet. Evet. Tüm kapıları açtım şu anda. Hayır. Alarm çalıyor. Dışarı çık mı? Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Alarmlar çalıyor. Bizi arıyorlar. Koşun koşun koşun. Aşağı inmeliyiz. Sever and Trace mi? Hı. Tamam, okey okey okey. Hadi ya. Sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Koşun arkadaşlar. Bizi kovalıyorlar. Koşun koşun koşun. Ne? Ah. Ah. Arkadaşlar bu daha ne kadar sürecek? Ah. Koşun. Arkadaşlar Walkie Talkie'den bizle konuşuyorlar. Teşekkür ediyorlar. Ama hızlı olmalıyız. Çünkü bizi kovalıyorlar. Hadi. Oh! Jet ski mi? Jet ski de ne? Koşun koşun. Ah. Arkadaşlar. Warden bizim uyandığımızı e, görmüş. Jet skiler mi? Arkadaşlar jet ski de ne? Oha! Arkadaşlar. Arkadaşlar ama bugün sizinle beraber çok iyi bir video daha çektik. Arkadaşlar evet, bu video serisini bitireceğiz sanırım. O zaman hemen arkadaşlar deniyorum. Arkadaşlar bakın, panter kurtuldu diyor. Hangisine binelim, ben yeşile bineceğim. Aynen bindik. Şimdi gitme zamanı. Hah, kaçtı. Evet. Başardın. Hapishaneden kaçmayı başardın. Arkadaşlar evet. Oynadığın için teşekkürler. İnanamıyorum. Aha arkadaşlar bu arada ileride bir ada var. Bu arada bu jet skiler neden bu kadar yavaş? Şu kalp sayınıza bir bakın. Arkadaşlar oraya gitmeliyiz. Hapishaneyi, hapishaneden kaçmayı başardık. Arkadaşlar bu video serisinde bu videoda bitirmiş olduk.
Ve evet arkadaşlar. Bu video serisini de bitirdik. Arkadaşlar evet. Bu bayağı eğlenceli bir video serisi oldu. Şimdi hemen oraya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Ben böyle daha hızlı giderim. Bırakın jet ski'yi. Şimdi hemen adamıza gidiyoruz arkadaşlar. Ve hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Ve evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Bir video serisini daha bitirdik, bitirdik. Bugün Minecraft'ın en imkansız hapishanesinden kaçmayı başardık. O zaman arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.